Merhaba arkadaşlar, Rasyonel TYT Kimya Soru Bankası Kimya Bilimi Ünitesi ÇKUP Test-3 Soru 1. Yukarıda verilen çalışmalardan hangilerini alşimistler yapmışlardır? Alşimist ne demekti arkadaşlar? Alşimist simyacı demekti. Yani hangilerini simyacılar yapmışlardır diyor. Ham petrolden damıtma yolu ile benzin elde etmişlerdir. Yanlış arkadaşlar. Ham petrolden damıtma yolu ile benzin elde edemezler. Çünkü petrol o dönemde henüz kullanılmıyor. Suyu bileşenlerini ayrıştırmak için elektroliz yöntemi kullanılır arkadaşlar. Yani elektrik enerjisine ihtiyaç var. O dönem yine elektroliz kullanılmayan bir yöntem. Çünkü elektrik yok. Göl ve deniz sularını buharlaştırarak tuz elde etmiş olabilirler. Doğru cevap B. İkinci soru. Simyacılar aşağıda verilen alanlardan hangisiyle ilgilenmemişlerdir diyor. Arkadaşlar simyacılar tıp, felsefe, ilaç bilimi, yine boyar maddelerle ilgilenmiş olurlarken petrokimya ile ilgilenemezler. Yine dediğimiz gibi petrol o dönemde bulunmamış bir şey. Üçüncü soru. Simyacılar birçok maddeyi deneme yanılma yöntemiyle, yoluyla keşfetmişlerdir. O yüzden şunlar gitti. Deneyler kimya bilimine ait arkadaşlar. Simya sistematik bilgi birikimi içermez ve teorik temelleri yoktur. Devam ediyoruz ikisinden de. Bu nedenle bilim dalı olarak kabul edilemez arkadaşlar. Aslında çıktı. Yine devam edelim. Değersiz metalleri altına çevirmek en büyük amaçlarından biridir. Ve amaçlarına ulaşamasalar da kimya biliminin temelini oluşturmuşlardır. Arkadaşlar şunları da yazalım. Deneme yanılma oldu burası. Teorik temelleri yok. Ve bu nedenle bilim dalı olarak kabul edilemez arkadaşlar. Doğru cevap E. Dördüncü soru. Aristo'ya göre ateş ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar Aristo'nun 4 element kuramını bir çizelim. Toprak, su, hava ve ateş. Arkadaşlar Aristo element tanımı yapmış ama aslında maddenin halleri bunlar. Toprak maddenin katı hali, su maddenin sıvı hali, hava maddenin gaz hali, ateş de maddenin plazma hali olarak geçiyor. Aristo'ya göre ateş elementtir. Ara formları da var tabii ki bunların. Hava ile su ıslak arkadaşlar. Toprakla ateş kuru, ateşle hava sıcak ve toprakla su da soğuk arkadaşlar.
O zaman bunlar saf maddedir diyor. Saf madde değil. Kuru ve sıcaktır. Bakalım arkadaşlar. Ne demişti? Ateş. Ateş kuru ve sıcak bir maddedir Aristo'ya göre. Doğru cevap D. Beşinci soru. Yukarıda verilen maddelerden hangileri petrokimya ürünüdür? Yani petrolden elde edilen kimya ürünüdür diyor. Arkadaşlar sabun yağlardan üretilen doğal bir üründür. Deterjan petrolden üretilir arkadaşlar. Boya da yine bir petrol ürünüdür. Petrol kimyasallarından üretilir. Doğru cevap E. Yukarıda verilen maddelerin kaç tanesinin üretiminde kimya bilimine ihtiyaç vardır diyor. Arkadaşlar kimya biliminin biliyorsunuz alanı oldukça geniştir. Şimdi dış cephe boyası, gübre, kauçuk, otomobil lastiği direkt kimyaya ait. Şimdi suntalı arkadaşlar sıkıştırılmış odunun yine kimyasallarla bir araya getirilmesiyle oluyor. Su arıtma cihazlarının içindeki filtreler yine kimyagerler yardımıyla o filtrelemeye dönüşmüş. O yüzden bunu da kimya bilimi ele almıştır. Doğru cevap A. Yedinci soru. Yukarıda çözülmüş olan bulmacanın soruları bu şekildeymiş. Hangi soruda hata yapılmıştır diyor. Şimdi formülü NaCl'dir diyor. Bakın 1 numara yemek tuzu. Doğru. Formülü sodyum karbonattır diyor. Şimdi sodyum karbonat arkadaşlar çamaşır sodasıdır. Ama buradaki cevap yemek sodası. Yanlış olan bu. Yemek sodası ise sodyum bikarbonattır. Şöyle arkadaşlar sodyum bikarbonat formülüne sahip. İkincisi yanlış. Nitrik asit kezzaptır arkadaşlar. 3 numara doğru. İki cins atom içeren kral suyunda bulunan bileşik arkadaşlar. Tuz ruhu yani HCl. Bu arada kezzap da HNO3 arkadaşlar nitrik asit. Formül H2SO4 olan zaç yağı da zaten buraya yazılmış. O zaman 2 numarada 2 numaralı soruda hata yapılmış arkadaşlar. Doğru cevap B. 8. soru. Yukarıda verilen tabloda moleküler elementler taralı gösterilecek olursa hangisi doğru olur diyor. Bir kere ne istiyor? Element istiyor ve moleküler istiyor arkadaşlar. Bir kere element olmayanları bir eleyelim şöyle. Ve moleküler elementler arkadaşlar. Bakın H2, O2, P4 şeklinde elementlerdir. Altında neon ise element ama moleküler element değil. Biz bunu sarıya boyayacakmışız demek ki. H2, P4 ve O2'yi sarıya boyadık. Bakın şu neonla altınsa atomik elementler olduğu için bunları alamıyoruz. O yüzden doğru cevap A. Dokuzuncu soru. <clears throat> Formik asit bileşiği ile ilgili formik asittir. Yapısında 3 cins atom var. Hidrojen, karbon ve oksijen. Yaygın adı sirke asittir diyor. Sirke asiti asetik asit arkadaşlar. CH3, COOH. Formik asit sirke asit değil, karınca asittir. O yüzden doğru cevap C.
Yukarıda özellikleri verilen soru işaretiyle gösterilen madde aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar toksinleri vücuttan atmaya yardımcı oluyormuş. Böbreklerin çalışmasında rol oynayıp vücut sıcaklığını düzenleyen tabii ki sudur arkadaşlar. Su hem toksinleri vücuttan atar hem böbreklerin çalışmasında rol oynar, vücut sıcaklığını da düzenler arkadaşlar. Doğru cevap E. 11. soru. Özellikleri verilen X, Y ve Z maddeleri aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Birbirine karışmayan sıvıları ayırmak için kullanılan cam malzeme, yani sıvı sıvı heterojen karışımları ayıran cam malzeme ayırma hunisidir. Toz halindeki maddeleri almaya yarayan spatüldür arkadaşlar. Spatül kaşık gibi bir şey. Cevabımız çıktı ama çözelti hazırlanması ve saklanmasında kullanılan malzeme ise yine Erlenmeyer'dir. Doğru cevap A.